Canlarım, bir falda daha sizinle beraberim. E, falıma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Haziran ayı nokta atışı kahve falı bakıyorum. Şurada gördüğünüz kartlarla sadece ufak destekler yapacağım. Ee, ve e, uyanlar, kendine uyanlar aldım kabul ettim desin, alsın e, diye diye e, diyorum ve inşallah gönlünüze göre olur diyorum. E, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İzninizle falıma başlıyorum. Güzel günler bizim olsun diyorum. Açıyorum. Evet, falım bayağı bir yapışmış gerçekten de. E, kahvem güzel çıkmış. Burada. Şurada bakın e, yollar var. Haziran ayının ortalarına doğru yollar açılacak zaten. Düşünce karmaşıklığımız var. Bu karmaşıklığımız güzel bir karmaşıklık. Karar aşamasındayız. Yüreği kabaranlarımız, sevdiklerinden ayrı olup muradı olanlarımız var. Haziran ayında bekarlarımız sevdiklerine kavuşacaklar ve bir anahtarları var gerçekten de. Bir işe başlayacaklar ve dükkanlarını kapatmış ve açmak üzere olanlar var. Onlar yeniden başlangıç yapacaklar diye görüyorum gerçekten de ve alınması gereken kararlar var. Bir köprü var. O köprü geçilecek. Önemli bir olay, önemli bir karar var. Yüreğinize danışarak bu kararı alın diyorum. Gerçekten de Haziran ayı aydınlık gözüküyor başları. E, ettiğimiz dualar kabul olacak. S M S bekleyenlerimiz varsa da burada çok güzel tertemiz bir P harfi çıkmış kocaman. Bu da beklenen S M S'in, beklenen haberin çok yakın bir zamanda geleceğini gösteriyor. Haziran ayın başlarında bu S M S'leri alırız diyoruz ve dualarımızın kabul olacağı ve karşılıklı görüşmeler var. Dargın olanlarımız barışıyor diye görüyorum gerçekten de ve bazı taşınmaz almak isteyenler var gördüğünüz gibi ve e, dua edip de dilek dileyenler var. O dilekler kabul olacak diye görüyorum gerçekten de. Dualarımız, muratlarımız kabul olacak ee, ve e, niyetleriniz neyse e, niyetlerinizin de olacağını ve yollarımızın da açılacağını görüyorum gerçekten de. Ve şurada yolun başında ikiz bebek görüyorum. Gerçekten de bebek bekleyenler var. Haziran ayında e, doğum yapacaklar var. Hamile kalacaklar var diye görüyorum gerçekten de. Burada tavuk çıkmış çünkü civcivleri var altında. Gerçekten de bebeği olacaklar var. Bir kısımlarınız ikiz bebek sahibi olacak. Burada ikiz bebek çıkmış. üç vakte kadar. Belki Haziran'ın üçü, on üçü, yirmi üçü bu aralarda doğum yapacaklar olabilir. E, sonlarına doğru hamile kalacaklar olabilir. Erkek bebekler görüyorum. E, kız ve erkek bebekler görüyorum ikiz olaraktan böyle. Çok güzel bebekler olacak diye görüyorum gerçekten de. Ve burada da yeni başlangıç yapmayı ve bir işe girmeyi düşünenler var. Gerçekten de e, meşalesi yanıyor burada ve çok güzel teklifleri var. Kupa var. Çok büyük bir başarı bekliyor. Bekar olanlarımız ve yeni işe başlayanlarımız varsa da çok güzel bir başarı ve melekler onları koruyor.
Ve burada kese var gördüğünüz gibi, e, para kesesi. E, kimimizin maddi açıdan e, zor durumda olanlar varsa da e, gerçekten de çok güzel bir kısmet. Balık var burada çünkü hoplayarak geliyor. Bekar olup sevgilisi olmayanlar varsa da yeni sevgiliyle tanışma görüyorum Haziran'ın ortalarına doğru ve niyetleri hasıl oluyor. Çok güzel bir sevgili, mutlu bir beraberlik ve düğün evine girecekler var Haziran'ın sonuna doğru. Bakın gelinlik damat görünüyor burada. Gerçekten düğün yapacaklar var. Ee, onlar da görünüyor burada. Ee, Haziran'ın ortasından sonra düğün yapacaklar. Haziran'ın sonu e, gibi düğünlerini kaldıkları yerden tamamlayabilecekler diye görüyorum gerçekten de. Burada birbirlerinden uzak olup üzgün olanlar var gerçekten de ve onlarda da kavuşma görünüyor ve bir yola, bir seyahate çıkacaklar, tatile gidecekler görüyorum Haziran'ın sonu gibi. Ee, buna da başlayabileceğiz diye görüyorum ve burada bir meşale yanıyor gerçekten de. Üçlü grup görünüyor. Sınavları varsa okula giden kardeşlerim için diyorum, başarı, çok güzel bir başarı var. Sınavlarını başarıyla alacaklar görüyorum burada. Gelecekleri çok parlak, temiz bir gelecek görünüyor gerçekten de. Çok güzel bir köprü var. Bu köprü geçilecek. Önemli kararlar, sevdiklerinden güzel haberler ve güzel günler, mutluluk dolu günler bizi bekliyor diyorum. Ve hastalığın azaldığı, ölümlerin azaldığı günlere giriyoruz diyorum. Çok mutlu, güneş gibi günler geliyor Haziran'ın sonuna doğru ve gerçekten de ettiğimiz dualar kabul olacak diye görüyorum. Düşünce karışıklığı var, kararsız olanlar var ve uzakta olup kavuşmayı bekleyenler var. Onlara da kavuşma ve dualarımızın kabul olduğu güzel bir ay ve sağlıkla geçireceğimiz güzel günler geliyor. E, mutluluk dolu günler geliyor diyorum. Ev sahibi olmak isteyenlerin de ev anahtarları görünüyor burada. Taşınmazlara sahip olacaklar ve istedikleri eve sahip olacaklar ve o evde yaşama fırsatı elde edecekler diye görüyorum. Yüreği kabaranlar, sevdiğine çabucak kavuşmak isteyenler var burada gerçekten de. Kalbi boş olanlar, onların da kalbi iki üç vakte kadar dolacak diyorum. Ve burada Ee, bir inek gibi bir şey çıkmış. Çoktandır görmediğiniz e, çocukluk arkadaşınız olur, okul arkadaşınız olur. E, bir yerde karşılaşıp hasret giderebilirsiniz diyorum. E, ve böyle bir karşılaşma görünüyor ve muhteşem bir teklif görünüyor gerçekten de. E, bolluk bereket görünüyor. Ee, ve bol bol anne baba olacaklar var burada. Çocuğum olmuyor diyenler, evet yakında sizin de çocuğunuz olacak diyorum. Çok mutlu günler yakında görünüyor. Evet, şöyle tabağımızda süzdürüyorum. Bakın burada e, sevdiğini düşünenler var. Vicdan muhasebesi yapanlar, sevdiğine vaktinde sevdiğini söyleyememişler var. Ve bunun için haber gönderip sevdiğini söyleyecek, sevdiğine kavuşacak insanlar var burada. Sevdiklerini düşünüyorlar ve çok güzel bir beraberlik görünüyor burada. Gördüğünüz gibi bir ferahlık, güzel bir haber var.
E, yelpaze var burada gerçekten de. Çok güzel günler, mutluluk dolu günler. Burada bir tavuğumuz var, kuşumuz var. Uzaksa kavuşma yakın, e, uzakta olduklarımıza kavuşacağız. Burada bakın ev niyeti olanlar var şurada. Çok güzel bir ev, çok güzel bir murat var ve gelin damat görüyorum ben burada. Düğün yapacaklar, mutlu beraberlik kuracaklar görünüyor. Ve Ş harfi çıkmış. S harfli izleyicilerim, Y harfli izleyicilerim, sizler anne baba olacaksınız. Ee, erkek çocuk sahibi olacaklar ve ikiz bebek olacaklar var. Ve burada çok güzel bir balık, çok güzel kısmetleri olanlar, bekar olanlara da güzel kısmetler görüyorum. Evet, şöyle yaptım. Evet, dolu kalp oldu şimdi. Ee, mutluluk kabarcıkları var ve gerçekten de ferahlatıcı haberler alacağımız günlere giriyoruz diyorum. Evet, mahkeme kartı var. E, mahkemesi olanlar mahkemeleriniz sonuca ulaşacak. E, boşanmak için bekliyorsanız ya da biriyle bir mal için tartıştınız, mal almak için bekliyorsunuz. E, davacısınız, e, o malı almak istiyorsunuz. O mahkeme kurulacak ve şans sizden yana dönüyor. Mahkemeler sonuçlanıyor. Yüzünüz gülüyor diyorum gerçekten de. Burada da gerçekten de aşkla ilgili güzel haberler, sevgi dolu beraberlikler var. Aşkta çok şanslı olanlarımız var dediğim gibi. Haziran ayının başından itibaren sonuna doğru şanslı günlerdeyiz. Kalbi boş olanların kalbi dolacak diyorum. Pır pır atacak diye görüyorum. Melek kartları ne diyor bize Haziran ayı için? Çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerde büyü bulmak diyor. Hayattaki küçük şeylerden mutlu olmalıyız, büyü bulmalıyız. Kalbimizi hiçbir zaman bozmamalıyız ve biz bu hastalığı yenerek mutlu günlere erişeceğiz diyorum. Burada da toprak ikilisi çıkmış. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeli, izlemeyi dene diyoruz. Ve üzüntülerden kurtulup daha eğlenceli bir şekilde, mutlu bir şekilde hayata odaklanırsak hayat çok güzel, yaşamaya her haliyle değer diyorum. Çoluk çocuk e, mutlu kalbimizle, gülen yüzümüzle buradayız. Güler yüzle başlarsak her şey çok güzel gidecek diyorum. Bir melek kartı daha çektim sizin için. Su ası çıktı. Aşık olmak ya da eski bir aşıkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme, artan sezgi ve yeni yuva. Dediğim gibi yeni kurulacak yuvalar var. Aşık olacak gençlerimiz var ve aşkını ileri bir aşamaya çatlı, taşıyacaklar var. Bir de ayrılıp da gidenler, küsenler var. O aşklar da canlanacak, filizlenecek diyorum. Ve çok güzel kanatlarımız pır pır uçarak güzel bir Haziran geçireceğiz. Ee, ve üzüntülerimizden sıyrılacağız diyorum. Ha, gözyaşlarımız yok mu? Var ama hayırlısıyla onları da atlatıyoruz. Evle ilgili niyetlerimiz var. Mutlu toprak onlusu geldi. Çok mutlu bir aile hayatı, bereketli günler geliyor diyorum. Ve size mutluluklar diliyorum. Şen kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki varsınız. Canımdan öte cansınız diyorum. Hoşça kalın. Benimle kalın diyorum.